Hayat sevince güzel, sevince her şey güzel. Bir kukla kelebeği, yeter ki sevmeyi bil. İnsan dünyada en güzel şey kalp ve insan sevgisi. Dünyada en güzel şey kalp ve insan sevgisi. Günaydın, günaydın, günaydın. Of of, hayat sürprizlerle dolu. Aleykümselam arkadaşlar, S B T R hoş geldin. Nehir Sanrio Cinnamoroll, o nasıl bir isim ya? Aleykümselam. Günaydın arkadaşlar. Bugün otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş Perşembe. Oh, parkın içinde biraz dinleneyim dedim. Köpeğe bak. Gidiyor. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Biz de iyi olmaya çalışıyoruz ne kadar iyiysek. İyi olmaya çalışıyoruz. Hayat devam ediyor sonuçta. Ne kadar kötü olursak olalım, mecbur iyi olmaya devam edeceğiz. Aleykümselam. Yaşam zor, hayat zor, insanları anlamak zor. Evet, burada kediler var, köpekler var. Gezdiriyorlar insanlar hayvanlarını. Biz de bu parkta biraz mola yapalım dedik. İşe gitmeden önce arkadaşlar. on dakika, beş on dakika daha durayım. Motor bağımlısı size selam verdi. Aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Aramızda abone olmayanlar varsa abone olursanız destekleriniz için teşekkür ederim. Destek verirseniz. Ekrana çift tıklayarak like de atabilirsiniz. Çok sağ olun. Bazen böyle içimiz daralır ya, işte öyle bir dönemdeyiz. Bazen bunalırsın, daralırsın. Kendini doğaya atarsın. Biz de doğaya attık kendimizi. Temiz hava almaya çalışıyoruz. Abi nerelisin demiş. Nereliyim? İstanbul doğma büyüme, aslen Trabzon. Sen nerelisin? Vallahi yaz gününde de nezle olduk arkadaşlar. Oluyor yani, niye olmaz herkes. Evet. Motor bağımlısı. İsim ne senin? Parkı göstereyim size. Burası kedili park. Her yerde kedi var. Ha, bir tane şuraya geldi. Pis, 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 pis. Deyince hemen gelir.
Dragon. Aleykümselam Dragon. Arkadaşlar like atarsanız sevinirim. Abone olmayanlar varsa abone olursanız da daha çok sevinirim. Nasılsınız, iyi misiniz? Temmuz ayının son günü bugün. Yarın bir Ağustos diyeceğiz. Havalar çok sıcak geçiyor. Türkiye'nin neresinden yazıyorsunuz arkadaşlar? Pis, pis, pis. Bak şu yavru kediye bak. Pis, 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 pis. Ha burada. Pis, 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 pis. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bakın. Pis, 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 pis. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Selamlar herkese. Ee, like atarsanız sevinirim arkadaşlar.
Ben izledim. Bak aralıklı bak aralıklı yüz metre
Gel pis pis. Gel pis pis.
Ha rampa bak orada orada Ona kabul okey.
Pis, gel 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 gel. Gel gel pis pis pis. Gelsene buraya. Gel buraya. Aleykümselam Tuğba B. Kara gelmiş. Aleykümselam Mehmet Güngör, Meryem. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Gel pis pis. Ben gideyim yanına, o gelmiyor. Pisi pisi. Ne haber? İyi misin? Pisi pisi. Pisi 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 pisi. Gel. Oy, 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 oy. Aleykümselam. Abi saçı güzel olmuş. Abi saçın güzel olmuş. Teşekkürler Büşra gibi. Pisi, ne yapıyorsun pisi? Ne yapıyorsun? <laughs> Ee, burada da büyük bir pisi var. Aha, bir tane de oradan geliyor. Arkadaşlar like'larınızı beğenilerinizi atın lütfen. Aha, kavga çıktı. Aha, birbirine atışmalar. Neyse. Atışmaları kısa sürdü arkadaşlar. Biri oraya yattı, biri diğerine. Her tarafta kedi var burada. Heh, bu da burada yattı. Mehmet Güngör nerelisin? İstanbul. Pisi pisi, pisi pisi pisi. Hops. Hmm. Neyse. Biz de işe gidelim. Bu kedi peşimizde. Burada bir kedi. Bir tanesi de burada uyuyor. Bak burada masum masum uyuyor.
Burası Kedili Park arkadaşlar, Şişli'de. Her köşe başında ağaç dibinde kedi uyuyor burada. Ne yapıyorsunuz siz, ne, neler yapıyorsunuz? Yazın bakalım arkadaşlar. Okuyor musunuz? Çalışıyor musunuz? Nerelerden yazıyorsunuz? Sohbet edelim. Bakın burada çiçeklerin güzelliğine bak. Bu çiçeklerin güzelliği. Ah. <laughs> Kanka günaydın. Kanka gel beraber dolaşalım ya. Boş ver işi gücü anasını satayım. Gezelim gel. Burada doğayla iç içe. Uğur'un dediklerine selam ederim. <laughs> Hemen Yasin. Abi ne yazmış? Okuyamıyorum, çok güneş var. Abi Kuruca Şile'ye gelsene diyor Mehmet Güngör. Kardeşim nasıl geleyim? Nasıl geleyim? Biz daha evimizden çıkamıyoruz. Kanki sen işleri bitirdin. Ben daha yeni işe gidiyorum ya. Ne yapacağız böyle? Cumartesi günü, cumartesi günü maça geliyor mu kanki? Gürkan dedim yaz beni. Oynayacağım. Hmm. Evet. Evet. Neyse. Şuradan yokuş çıkayım da geç kalmayalım işe. Sen buraları biliyorsun. İzlemeye belki. İnşallah kanka bekleriz. Ben buradan direkt çıkacağım iş çıkışı. Anca giderim. Çünkü beşte çıkacağım. Cumartesi. yedi sekizmiş maç. Anca giderim. Ee, bir tane de burada ona sıcaktan bayılmış kedi ya. Su yanında ama tam da güneşin alnında yatıyor. Eyvallah Mehmet Güngör, teşekkür ederiz kardeşim. Bir mukabele. Saat geldi arkadaşlar. Ben yayını burada kapatıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanka kolay gelsin. İşlerin olsun senin de.
Hadi bay bay.